Evet, Datça'dan selamlar. Bakalım deniz bizde de çekildi mi? Evet, çekilmiş. Levent göster, deniz neredeydi? Şuraları falan değil mi?
Evet. Buralar.
Göster, iz yap. İz yap görelim. Evet, oralarda falandı deniz. İşte bir üç metre bizde de gitmiş.
Ama deniz çok güzel.
Deniz çok güzel, evet. Deniz çok güzel, berrak, yazdan daha güzel.
Eskiden şuraya falan geliyordu.
Heh. Bunlar evet daha oraya geliyordu değil mi?
Ama şimdi
Şimdi bayağı bir çekilmiş. Bak şuradaki bak toprak. Burası çok ilginç olmuş.
burası bayağı çekilmiş.
Aha.
Orası biraz var ya.
Evet. Bak burası bayağı burada. Aa, burada bir şey olmuş baksana.
Evet. Burada bir sıkıntı gibi bir şey oldu.
Aa. Aa, burada ku- taştan bir şey olmuş.
Evet.
Değil mi?
Yoktu.
Yoktu böyle bir şey.
Evet.
Çok ilginç. Burada kaya gibi bir şey çıkmış. Değil mi? Aa, şurada tavşan.
Yoktu.
Tavşan kafası. <laughs> Aa, şurada da bir şey olmuş. Levent gel.
Orası yosun.
Orada siyah bir şey var. Ne ki o?
Evet.
Kaplumbağa mı? Değil.
Kapım vatoz gibi.
Değil. Evet, ilginç bir şey var orada.
Yosun.
Göstereceğiz size ama yok, yosunmuş. Evet, yosunmuş o.
Evet.
Aman Allah'ım Levent, şuraya baksana.
Bir keresinde hayallerimde olmuştu.
Bak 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 Levent, bu ne?
Evet.
Aa, aa, bir ada olmuş denizin içinde. Deniz o kadar çekilmiş. Resmen bir ada olmuş. Of, var ya gerçekten ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Evet. Bayağı bir çekilmeler var. Bu sahilde, Karaincir sahilinde de.
Ama bir defa
Evet, bizden bu kadar.